Merhabalar. Bugün bel fıtığı olanlar için karın hareketleri çalışacağız. Hareketleri çalışırken size nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Eğer bunlara dikkat ederseniz daha sağlıklı bir şekilde spor yaparsınız ve asla omurganızı zedelemezsiniz. Öncelikle sırt üstü uzandığım zaman belimin altında kolumun geçebildiği bir bel boşluğu oluşuyor. Biz bu bel boşluğunu istemiyoruz. Çünkü bir bel boşluğu varken hareketleri yaparsam bu benim yapacağım hareketlerde bütün yükü belime bindireceğim ve belimi, omurgamı zedeleyeceğim anlamına geliyor. Bu yüzden bu bel boşluğunu almalıyız. Peki bunu nasıl alırım? İliak kemikleri dediğimiz şurada kemiklerimiz var ve bu kemiklerin başı var. Direkt zaten parmağımızın ucuna geliyor. Sanki onlar birer düğmeymiş gibi buna basıyorum. Kalçamı havaya kaldırıyorum. Şöyle kıvırıyorum, karnımı sıkıyorum. Artık belim yere sıfır. Şimdi ben belimi yere sıfırladım. En önemli kuralımı uyguladım. Artık yaptığım egzersizlerde belime yük bindirmeyeceğim. Şimdi size alt karnınızı çalıştıracak bir hareket göstereceğim. Bu hareketimizde zaten gövdeden kalktığımız bir hareket olmadığı için belinizi zedelemeniz çok zor. Ama yine de hareketin devamında bacağımızı aşağı doğru indirirken burada bel boşluğu oluşmamalı. Eğer ki bir noktada bel boşluğunuz oluşuyorsa lütfen o noktadan geri kalkın. Siz inebildiğiniz yere kadar ineceksiniz. Bel boşluğunuzun oluştuğu noktada hemen geri kalkacaksınız. Hareketime başlıyorum. Bel boşluğum oluşmasın diye elimden yardım alabilmek için kalçamın iki yanına elimi koydum. Şöyle yaparak bir de iyice bel boşluğunu aldım. Belimi yere sıfırladım. Ve karnımı da sıktım. Bacağımın birini kaldırdım. Diğerini de kaldırdım. Şimdi ayaklarım böyle durduğunda, yani parmak uçlarım dışarıya baktığında point, parmak uçlarım bana baktığında flex. Point, flex, point, flex. Hareketin devamında point bir şekilde ineceğiz, flex bir şekilde kalkacağız. Ayağınızı çok fazla yere kadar indirmeye çalışmayın çünkü bu bel boşluğu oluşturacaktır. Bunu yapmanızı istemiyorum. Bel boşluğunuzun oluştuğu noktada geri kalkmanızı istiyorum. Şimdi bacaklar havada.
Burnumdan derin nefes alıyorum ve bunu da ekleyeyim hemen. Hareketin bütün devamlılığında spor yaparken gündelik yaşamınızda da lütfen her zaman burnunuzdan nefes alın ve burnunuzdan nefes verin. Ben size anlatırken şu an bunu çok uygulayamayacağım ama siz bunu uygulayın lütfen. Şimdi point bir şekilde indim. Flex bir şekilde kalktım. 1 point flex, 2 point flex, 3 point flex, 4 point flex, 5 point flex, 6 point flex, 7 point flex, 8 point flex, 9 point flex, 10 point flex, 11 point flex, 12. Şimdi buradayken hemen dizlerimi büktüm. Dizlerimi karnıma doğru çekip bacaklarımdan tutup şöyle bir belimi rahatlatıyorum. Hafif kendimi sallayarak 12 tane yaptım. Şöyle bir 10 saniye kadar belimi rahatlattıktan sonra tekrardan elimi koyarak bacakları kaldıracağım ve bir 12 daha yapacağım. Şimdi gövdemin de havaya kalktığı bir hareket ekleyeceğim. Omurgam asla zarar görmeyecek. Gövdem de havaya kalktığı için en önemli ikinci kuralımı hemen ekliyorum. En önemli ikinci kuralım ise, birinci kuralım bel boşluğunu almaktı. İkinci kuralım boyun bölgesindeki mesafeyi, yani boyundaki servikal omurları korumak. Peki bunu nasıl yapacağım? Sanki benim hayali bir yumurtam var. Ben bu yumurtayı aldım, boynumun altına koydum, çenemin altına koydum. Ben çenemi öne doğru bükersem yumurtayı kırıyorum. Başımı geriye alırsam yumurtayı düşürüyorum. Ben ne yumurtayı kıracağım, ne yumurtayı düşüreceğim. Her zaman buradaki mesafeyi koruyarak yumurtayı sağlam bir şekilde taşıyacağım. Ve diğer bir kuralım ise, bu aslında bir kural değil, yaptığınız tüm egzersizlerde geçerli bir yöntem. Lütfen bütün hareketleri kontrollü bir şekilde yapın. Eğer hareketi kontrolsüz yaparsanız, hızlı hızlı yapayım diye ya da yorulduğunuz için böyle kendinizi zorlayarak yaparsanız o zaman omurlarınıza zarar verebilirsiniz. Lütfen hareketleri kontrollü, sakin ve yavaş bir şekilde yapın. Buna kesinlikle uymanız gerekiyor. Şimdi yapacağım hareketimde Dizlerimi kaldırıp karnıma doğru çektim. Evet. Şöyle omurgamı iyice yerleştirdim yere. Evet. Ellerimle de bacaklarımın üstünden yakaladım. Dizimin altına doğru şuradan yakaladım. Ve servikal modu, yani yumurtamı koruyarak boynumu da kaldırdım. Böyleyken sağ bacağımı uzatıp sol bacağımı kendime doğru çekerken getireceğim, sağı çekeceğim, solu uzatacağım. Bir sağ bir sol ama boyun bölgesindeki mesafemi koruyarak bu hareketime devam edeceğim. Evet. Hareketimiz çok basit. Eğer ki kontrollü bir şekilde boyun bölgesindeki mesafeyi koruyarak bu hareketi yaparsanız çok iyi bir şekilde karın bölgesini çalıştırırsınız. Bu hareketi de 12 tane yaptıktan sonra ikisini birleştirdim. Önce başımı yere koyup sırtımı yere yapıştırdım. Bacaklarımı çektim kendime. Yine bir omurgamı şöyle sallayarak biraz rahatlattım. Bir 10 saniye kadar. Sonrasında tekrardan doğrulup hareketime devam ettim. Evet. Bu hareketimde bacaklarımı mat hizasında açtım. Tabanlarım yere baskıda, tabanlar yerden kalkmıyor. Bel boşluğumu her zamanki gibi aldım. Karnımı iyice sıktım ve belimi yere sıfırladım. Kollarımı omuz hizasında dümdüz bir şekilde kaldırdım. Yapacağım şey şu. Boyun bölgesine de bir yumurta koydum. Bunu asla unutmuyoruz. Boyun bölgeme yumurtamı koydum. Özellikle gövdemi kaldıracağım hareketlerde. Yumurtayı buraya koydum. Kollar omuz hizasında ve karnımı da sıkarak doğruldum. Böyleyken sabit kalıyorum ve bir sağ topuğuma doğru, bir sol topuğuma doğru uzanıyorum. Boyun bölgemdeki mesafemi her zaman koruyorum. Belim yere sıfır, tabanlarım yerden kalkmıyor ve bir sağ, bir sol uzanarak 12 sayı yapıyorum. En son hareketi bitirince omurgamı yavaşça yere yapıştırıyorum. Yine dizlerimi çektim. Şöyle birazcık kendimi sallayarak bir 10 saniye kadar belimi rahatlattım. Tekrar tabanlarımı koyacağım ve hareketimin ikinci setine devam edeceğim.
Bu hareketimde avuç içlerim yere baskıda. Karnım sıkı, bel boşluğumu şöyle yaparak bir aldım. Bacaklarımı havaya kaldırdım. Ayaklarım pointte. Point parmak uçlarımın dışa bakması demekti. Ve böyleyken omuzlarım da sırtım da kürek kemiklerim de yere baskıda, yerden kalkmıyor ve hareketin devamında bel boşluğumun oluştuğu noktada hemen geri kalkıyorum. Yapacağım şey şu. Çapraz, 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 çapraz yaparak bel boşluğumun oluştuğu noktaya kadar gittim. Sonra yavaşça yukarı kalktım. 1. Devam. 2. 3. Lütfen bel boşluğunuzun oluştuğu noktadan hemen geri kalkın. 4. Ve asla hareketi hızlı hızlı yapmak için, hemen bitirmek için kontrolsüz bir şekilde yapmayın. Kontrolsüz yapacağınız bütün hareketler size, kaslarınıza, omurganıza zarar verecektir. Her zaman kontrollü bir şekilde hareketi yapıyoruz. Burnumuzdan derin nefes alıp veriyoruz. Karnımız sıkı ve bel boşluğumuzu alıyoruz. Bu hareketimi de 12-12 yapıyorum. 2 set halinde. Ve şunu da hemen size belirtmek istiyorum. Diyelim ki 12 tane yaptırıyorum ben size ama bitireyim hareketimi bir dakika. Geldim. Dizlerimi büktüm. Tuttum bacaklarımın gövdesinden ve şöyle biraz sallayarak kendimi omurgamı rahatlattım. Bir 10 saniye kadar. Hemen ikinci sete başlayacağım. Şimdi devam ediyorum. Diyelim ki ben size 12-12 diyorum ama hareketin 5. 6. sayısında ya da 10. sayısında zorlanmaya başladınız ya da belinizde inanılmaz bir ağrı hissettiniz. O zaman lütfen hareketi bir durdurun. Bir sayı, iki sayı, üç sayı bekleyin. Sonrasında devam edin. Belki ilk zamanlar 5 sayı yapabilirsiniz. Sonra bu 6 olur. Sonra 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20'ye kadar gidebilir. Önemli olan karın bölgesi kaslarını güçlendirmek, omurga kaslarını güçlendirmek ve bunları yaparken de asla omurgamıza zarar vermemek.
Şimdi son hareketimi gösteriyorum. Daha sonra yine size böyle güzel videolar çekerek bel fıtığınız olsa bile nasıl karın çalışabilirsiniz bunu anlatmaya devam edeceğim. Gerek pilates topuyla, gerek mini bolla, gerek streçle, bantla bunları size göstereceğim. Şimdiki hareketimde bacaklarım kalça hizasında açık, tabanlarım yerde, karnım sıkı, bel boşluğumu aldım, belimi yere sıfırladım. Avuçlarım yere baskıda, yanlarda tam kalçamın hizasında yanda duruyor. Böyleyken karnım sıkı. Yapacağım şey şu. Önce kalçamı, lütfen bunun sırasına göre gidin. Sonra belimi, sonra sırtımı yavaşça yerden kaldırdım. 1-2 saniye kalçamı yukarıda sıkıp önce sırtımı, sonra belimi, sonra kalçamı yere koydum. Bunu yaparken bacağınız zorlanabilir. Lütfen kontrollü bir şekilde yapın ve dediğim gibi yoğun bir ağrı hissederseniz hareketi 1-2 sayı bekletin, sonrasında devam edin. Evet, yapacağım şeye devam ediyorum. Kalça, bel, sırt, sıktım havada, sırt, bel, kalça. Kalça, bel, sırt, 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 sık havada. Sık. Böyle bazen limitini zorla. Havada kal. Sıkabildiğin kadar sıkıp beklemeye çalış. Ama lütfen belini zorlamadan, kendini incitmeden. Sonra sırt, bel, kalça olarak indim. Hiçbir zaman kalça, bel, sırt. Havaya kalktığımda böyle küt diye kendimi yere bırakmıyorum. Her zaman sırayla omurlarımı kaldırıyorum. Sırayla omurlarımı indiriyorum. Bunu da 12 sayı yapıyorum. Kalça, bel, sırt. 12. sayımda havada kalçamı ve karnımı sıkıp 12'ye kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sonra sırt, bel, kalça. İndirdim. Ve bu hareketimi de böylelikle bitirmiş oluyorum.
Bacağınıza kramp girer gibi olabilir bu harekette. Çünkü henüz kaslarınız bu harekete hazır olmayabilir. O yüzden lütfen kontrollü ve yavaş bir şekilde yapın. Zorlandığınız noktada dinlenin. Sonrasında devam edin. Hareketi bitirdikten sonra yine dizlerimi çektim. Şöyle omurgamı biraz sallayarak bir 10 saniye kadar belimi rahatlattım. Ve sonra ikinci setime başladım. Ayrıca benim size tavsiyem, özellikle bir omurga rahatsızlığınız varsa kalın bir met tercih etmenizdir. 1,5 santimlik yani 15 milimlik bir met tercih edebilirsiniz. Ama diyelim ki 15 milimlik bir met bulamadınız. O zaman minimum 10 milimlik yani 1 santimlik bir met tercih ederseniz daha sağlıklı bir şekilde omurganızı zedelemeden hareketleri yapabilirsiniz. Sevgiler, sağlıkla ve şifayla kalın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.